Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Emre Yurdakul hocamla bir röportaj yaptık. Şimdi onu izliyoruz.
E, operatör doktor Emre Yurdakul, omuz ağrısının nedenleri nelerdir?
Ee, omuz ağrısı aslında en sık rastlanan sebeplerinden biri e, boyun problemleri veya omuz lif yırtıklarına bağlı olur. Ee, bunun ikisinin ayrımını iyi yapmak lazım. Aslında birçok sebebi var ama toplumumuzda en sık gördüğümüz e, omuz lif yırtıkları veya boyun problemlerine, yani boyun fıtığına bağlı olarak omuz ağrısı görülebilir. Ee, bu noktada omuzdan kaynaklı bir patoloji mi, yani hastalık mı, boyundan kaynaklı bir patoloji mi veya hastalık mı? Bunun ayrımını iyi yapmak lazım. Neden? Çünkü nerede hastalık olduğuna göre tedavileri tamamen farklı. Boyundaki bir hastalığın tedavisiyle omuzdaki bir hastalığın tedavisi tamamen farklı. Bunların özellikle tek vücut, kol olarak düşünürsek, boyun, omuz ve ön kol, el, elektrik kabloları dediğimiz sinir yapıları beraber ortaktır. Bundan dolayı birbirine yakın bölgelerdeki hastalıklar e, kola yayılan ağrı yapabilir. Yani bir el ağrısının sebebi boyun kaynaklı olabilir. Bir boyun ağrısının sebebi omuz kaynaklı da olabilir. Bundan dolayı ayırıcı tanıya iyi gitmek lazım.
Evet. Peki e, omuzdan gelen sesler hastalık habercisi sayılabilir mi?
Eklem sesleri çok sık tüm eklemlerimizde olabilir. E, omuzda da bu tip sesler e, alınabilir. Özellikle on yaş altındaki çocuklarla bunlar tamamen masumdur. Ama on yaş üstünde ve erişkinlerde ağrılı omuz sesleri özellikle e, klavikula dediğimiz, yani köprücük kemiği ile omuz eklemi arasındaki eklem patolojilerinde, hastalıklarında, kireçlenmelerinde ağrı yapabilir, ses yapabilir. Çoğunluğu masum. Ee, ama mutlaka sesle beraber ağrı varsa ve uzun sürüyorsa ve hasta erişkinse mutlaka muayene etmek, e, ileri radyolojik değerlendirmeler yapmak gerekebilir.
E, omuz ve boyun ağrısını nasıl ayırt edebiliriz?
Omuz ve boyun ağrısı nasıl? Aslında yine başa döneceğiz. Ee, omuza yayılan ağrı bazen de omuz patolojilerinde boyna yayılabilir. Boyundaki bir rahatsızlık bazen de omuza yayılabilir. Bunun ayrımını iyi yapmak lazım.
E, bu lif yırtığı için neler söyleyebiliriz? Belirtileri neler? Omuz lif yırtığının belirtileri.
Omuz lif yırtığı özellikle kırk yaş üstü e, hanımefendilerde daha çok görürüz veya travmatik dediğimiz kazalar, düşmeler, spor yaralanmaları, bunlarda çok sık görürüz. E, özellikle e, gece ağrısı yapar. Gece hasta e, uykusunda sağa sola dönerken ciddi problem yaşayabilir. Elbisesini değiştirirken, üzerini değiştirirken ve başüstü head off dediğimiz aktivitelerde Başüstü aktivitelerde çok ciddi sıkıntı yaşar, ağrı olur. Kolunu içe dışarı çevirirken ağrısı olur. Eğer e, altı aylık, altı aydan fazla süren omuz ağrılarında mutlaka e, yırtık anlamında şüphe uyandırması lazım. Buna yönelik M R değerlendirmesini yapmak lazım.
Tedavisi nasıl yapılır?
Şimdi yine yırtığın evreleri ve tipleri var. E, yaşa göre de tedavi değişmekte. Ama e, şöyle düşünün. Omuz eklemi, aslında omuz ekleminin yapısından bahsedecek olursak, e, sığ bir yuva ve büyük bir topuzdan oluşuyor. Yani diz eklemimiz, el bilek eklemimiz, kalça eklemimiz gibi e, dengeli ve statik bir eklem değil. Dört yönlü hareket yapabilen bir eklem. Yuvası çok küçük, başı çok büyük. Bundan dolayı iki kemik arasında birbirini stabilize eden e, herhangi bir e, eklemsel bağlantı yok. Tamamen çevresindeki adeleler ve bağlar yardımıyla hareket eder. Bu bağlarda bir problem olduğu zaman zaten direkt hareketini etki eder. Ee, bundan dolayı da omuz eklemini aslında yumuşak doku ağırlıklı, ligament ağırlıklı veya bağ ağırlıklı diğer bir ifadeyle bir eklem olarak düşünmek lazım. Genelde omuza bağlı patolojiler, yani hastalıklar ya üst taraftan tutan lifler, bu omuz lif yırtığı, rotator manşet dediğimiz e, omuz lif yırtığına bağlı olur veya ön ve arka taraftan tutan liflerde bir sıkıntı olduğu zaman, yani omuza bağlı hastalıkların yüzde doksanı kemikten ziyade etrafındaki bağlardan. Neden? Çünkü fonksiyonlarının yüzde doksanını yumuşak dokuyla yapan bir eklemdir. Diğer eklemlere nazaran e, kinetiği biraz daha farklı.
E, omuz lif yırtığında ameliyat kriterleri nelerdir?
Omuz lif yırtığında tabii yırtığın evresi çok önemli, e, hastanın yaşı önemli, e, mesleği önemli ama biz genelde e, altı aya rağmen, küçük yırtıklarda altı aya rağmen verdiğimiz ilaç tedavisi ve fizik tedaviye rağmen rahatlama yoksa ameliyat ediyoruz. Ama büyük yırtıklarda bu lif yapısı aynı bildiğiniz sapan lastiği gibidir. Esnek, flexible dediğimiz bir takım ivmelenme hareketi yapar. Bu yırtıldığı zaman içe doğru kayar, kaçar. Beklediğimiz zaman bu lif içeri doğru kaçtığı zaman hem elastisitesini yitiriyor hem kuvvetini yitiriyor. Bundan dolayı biz büyük yırtıklarda onu M R'la saptayabiliyoruz. Ee, kapalı yöntemle kamerayla girip bu yırtığı yerine dikmek taraftarındayız.
E, peki hocam omuz eklemi neden çıkar?
İşte biraz önce bahsettim. Omuz iki kemiğin karşılıklı durduğu, birinin çok küçük, birinin çok büyük olduğu ve yumuşak dokular, bağlarla hareket eden bir eklem. Özellikle şu ön taraftaki bağlarımızda, omuzun ön tarafından tutan bağlarda bir problem olduğu zaman bunlarda esneklik de olabilir, yırtık da olabilir. Esneklik olduğu zaman da çıkabiliyor, öne doğru omuz düşer. Yırtık olduğu zaman da düşer. İki sebebi vardır omuz çıkığının. Ya yırtık vardır ya da esnemiştir buradaki bağlar. Ona göre de zaten tedavisi değişir. Ee, eğer esneklik varsa biz hemen ameliyat etmiyoruz. İşte her omuz çıkığını ameliyat etmiyoruz. Buna getireceğim bunu.
Hangi durumlarda ameliyat edilmeli?
Esneklik varsa multidirectional instability, çok yönlü instabilite, yani çok yönlü gevşeklik, halk e, kelamıyla söyleyecek olursam, biz genelde spor fizyoterapistimizle bu esnek olan bağların gerginliğini, kuvvetini arttırmaya yönelik tedaviyle omuzu sıkılaştırma yapıyoruz. Son çare, eğer bu tedaviye rağmen başarısız olursak ameliyat edilebilir. Ama omuz ön liflerinde bir yırtık mevcutsa hiç düşünmeden direkt kapalı yöntemle ameliyatını yapıyoruz. Ve ameliyat sonuçları da çok yüz güldürücü.
Hı hı. E, hocam omuz kapalı ameliyatının avantajları neler ve bu nasıl yapılır?
Bir yara az, kesi az, kesi dediğimiz kanamalı alan az. İkincisi, omuzda e, üç ayrı eklem var. Yani e, humerus dediğimiz kol kemiği, klavikula köprücük kemiği ve arkadan elimize gelen kürek kemiğinin koordineli hareketiyle çalışır. Bu üç kemiğin birbirleri arasında üç ayrı eklemi var. Biz açık yöntemle sadece bir ekleme ulaşabiliyoruz. Kamerayla ama özel kameralar ve açılı ince kameralar yardım, mikro aletler yardımıyla diğer iki boşluğa da ulaşabiliyoruz. Yani e, üç boşlukta da olan patolojileri tedavi etmek istiyorsak kapalı müdahale yapmak zorundayız.
E, Peki e, omuz sıkışma sendromu nedir ve bunun tedavisi nasıl yapılmalı?
Omuz sıkışma sendromu yine e, omuzun üç tane ekleminden bahsettik. Bu üç kemik birbirleri arasında üç ayrı hareket yapıyor ve üç ayrı boşluk var. Subakromiyal bölge dediğimiz, yani kürek kemiğinin, e, kürek kemiğiyle humerus dediğimiz kol kemiği arasında bir boşluk var. Normalde maket tam hareketli değil ama şu hareketi yapıyor.
Hı hı.
İki kemik birbiri arasında kolumuzu kaldırıp indirirken bu hareketi yapıyor. Bakın ne oluyor? Sürtme yapıyor kemiğe. İşte bu aralığın belli bir milimetrik e, uzunluğu var. Bu başüstü aktivite yapanlarda, e, ev işlerinde çok agresif yapan bayanlarda, sporcularda, ağır iş yapanlarda veya belli bir yaştan sonra bu aralık daralıyor. Daraldığı zaman da bu hareketli olan lifler kemiğe, oradaki dokulara sürtmeye başlıyor. Hacim azaldığı için e, sıkışma sendromu buna deniyor aslında.
Biz ne yapıyoruz? Sıkışma sendromunun tedavisi yine ilk planda ameliyat değil tabii ki. Öncelikle bu bölgenin hacmini arttırmaya yönelik, yani kol kemiğini birazcık aşağı çekmeye yönelik, aşağıdan çeken adaleleri güçlendirmeye yönelik fizyoterapi programını alıyoruz. Bu bölgedeki kayganlığı arttırmak amacıyla bir takım ilaç enjeksiyonları yapabiliyoruz. Eğer buna rağmen rahatlama olmazsa yine kamerayla girip e, buradaki hacmi eski haline getirmek için e, kemikte bir törpüleme işlemiyle e, subakromial bölge dediğimiz humerus ile kürek kemiği arasındaki açıklığı arttırıyoruz.
Ee, hocam sportif yaralanmalarla ilgili omuz problemlerine yaklaşım sizce nasıl olmalı?
Sporcuyla normal birey tamamen birbirinden ayrı. E, bütün ortopedik tedavilerde sporcu çünkü e, mesleği sportif, mesela voleybolcu olduğunuzu düşünün. E, her hafta maçınız var, idmanlarınız var ve yaralanma geçirmeniz kaçınılmaz. Yani bu mesleğe devam edecekseniz, bu işe devam edecekseniz mutlaka sportif yaralanma, yaralanmalara maruz kalacaksınız. Ama işinize de devam etmeniz lazım. Yani bir omuz yaralanmasında size iki ay evinde yat dinlen e, diyemeyiz sporcuysanız. Sportif yaralanmalarda eğer hastamız sporcuysa ona yönelik e, bir an önce sahaya dönmesine yönelik hem mental olarak e, gerilemesini önleyecek hem kondisyon olarak gerilemesini önleyecek tedavi metotları tamamen farklı. Biz bunları normal bireylerde de uyguluyoruz. Biz aslında her gelen bireyi eğer çok yaşlı değilse sporcu olarak değerlendirip bir an önce e, sosyal hayata veya iş hayata dönsün, e, mental olarak ve ruhen e, kısıtlanmasını önlemeye yönelik tedaviler uyguluyoruz.
Ee, omuzda yapılan iğne ve P R P tedavideki yeri, etkinliği nedir?
Sıkışma sendromunda bahsettik. Genelde bir sıkışma sendromunda veya omuzda yumuşak dokuya bağlı enflamasyon dediğimiz ödem durumlarında e, enjeksiyon, iğne tedavisi veya P R P uygulaması yapıyoruz. E, yırtığa bir etkisi yok. Ağrıyı azaltmaya ve ödemi azaltmaya yönelik etkisi kanıtlanmış. Uygulanabilir yardımcı tedavi yöntemi olarak kullanıyoruz.
Ee, kanat skapula nedir? Ve e, skapula yani kürek kemiği problemlerine neler yol açılabilir?
Şimdi skapula dediğimiz tıbbi adı aslında kürek kemiği, halk arasında bilinen, özellikle sırttan elimizi koyduğumuz zaman hissettiğimiz kemik. Skapula hem hekimler tarafından hem de halkımız veya hastalar tarafından göz ardı edilen bir kemik. Genelde biraz gizli saklı durduğu için orada bilinmiyor. Fonksiyonları bilinmiyor. E, ne, nasıl çalıştığı bilinmiyor. Aslında skapula bu köprücük kemiğiyle kol kemiğinin koordineli hareketinde arada duran ve bu ikisinin irtibatını ve düzenli hareketini sağlayan ana kemik.
Skapula biz görmesek de mesela kolumuzu kaldırmaya başladığımızda ilk yirmi derece kendi etrafında bizim eksternal lateral rotasyon dediğimiz yavaş yavaş dönmeye başlıyor kolla beraber. Bu dönme hareketi olmazsa kol kalkamaz. İlk yirmi derecede beş derece, yirmi dereceden sonra on beş derece, yaklaşık kırk beş dereceye kadar dönme hareketi yapıyor. Tabii bu kemik etrafında lif dediğimiz, adele dediğimiz yapılarla sarılı. Bu hareketini yaparken eğer bu liflerin kuvvetleri arasında nörolojik veya kas yapılarıyla alakalı bir problem varsa bir taraf bir taraftan fazla hareket edebiliyor. Yani bir çıkıntı yapar gibi sırttan bakıldığı zaman görünebiliyor. Veya ağır spor yapanlarda iki taraflı bir tarafı bir adele grubu yukarı çekiyor, bir adele grubu aşağıdan tutuyor. Eğer iki adele grubu arasında kuvvet açısından bir dengesizlik olursa köprücük kemiği çıkıntı yapıyormuş gibi çalışıyor. Öyle duruyor. Buna biz kanat skapula diyoruz.
Ee, evet.
Genelde bu e, çocuklarda bu adeleleri elektrik kabloları yani nöron dediğimiz sinir yapılarında problem olduğu zaman bunlara enerji gelişinde problem oluyor. Doğuştan da kanat skapula olabiliyor. Bir de bunu daha çok sporcularda ve omurga eğriliği olanlarda görüyoruz. Bunlarda genelde adele imbalansı dediğimiz adele kuvvetsizliği, adele dengesizliği nedeniyle olabiliyor. Tedavisi her zaman yüzde doksan ilk planda dengesiz olan yani zayıf olan adele grubunu kuvvetlendirmeye yönelik yapılıyor.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Sağlıcakla kalın.
Verdiğiniz değerli bilgiler için.
Teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun.